Olacaktır. Ölümün varlığını bilmeyen kim ki? Hangimiz ölümü bilmiyoruz? Dünyada kim ölümü bilmiyor? Yani ufak belki çocuklar belli bir yaşta tam farkına varmıyordur. Her dinden olan kimse, ateist, agnostik, Budist, Hindu, Müslüman, Yahudi, Hristiyan, herkes ölümün varlığını biliyor. E peki sokağa çıkalım. Kaç kişi sanki ölecekmiş gibi yaşıyor? Bu konu üzerine düşünüyor. Hayatında ölecekmiş gibi yaşayan bir anlayışı hayatına sokuyor, her ana yerleştiriyor. Ha, buradaki mesele demek ki sadece bilmek meselesi değil. Zikir işte çok önemli. Yani hatırda tutmak, aklında bunları dipdiri tutmak. Gaflet diye bir mekanizma var. Şimdi gaflet nedir? Bir yerde gerçeklerin üstünü örten, onları flulaştıran bir şeydir. Siz onu bilinç aldığınızda gerçek olduğunu bilirsiniz ama üstünü kapatıp sanki o gerçek orada yokmuş gibi davranırsınız.
Emre Hocam mı söylüyordu hocam? İnsanlar uyurlar, ölünce uyanırlar diye.
Evet. Emre Hocam sadece söylemiyor da güzel kitaplar da yazıyor burada.
<laughs> Kitaplarda yazıyor.
Allah razı olsun.
Gönderdi bize sağ olsun.
Gönderdi bize.
Emre Hocam tabii çok sevdiğim ve kitaplarını severek takip ettiğim bir arkadaşım. Öyle bir dostum olduğu için çok memnunum. Kitaplarını da ücretsiz internette koyuyor. Mesela Emre Hocam'ın Kendini Kandırmanın 40 Yolu ve bahsettiğiniz kitaplar mesela İnsanlar Uyurlar, Ölünce Uyanırlar. Mesela bu konuların çok güzel anlatıldığı, ücretsiz olarak PDF'ini de seyircilerimizin indirip okuyabileceği kitaplar.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bize de göndermiş kargoyla da.
Ha.
Allah razı olsun herkese.
Evet.
İnşallah yeni kitabı da Emre'nin, onu tam ben de bitirmedim. İnşallah okuyacağım. Okuduğum kısmı harika. O kadar çok Ramazan'da program, yeni yazdığım kitap araya girdi ki. Yani Emre bu kadar yakın dostum, onun kitabını bile okuyamadım. <laughs> Dinin neden gerekli olduğu ile ilgili bir kitabı da var. O yeni çıktı. Onun da PDF'i internette var. Din neden gereklidir şeklinde. Mesela o kitabı da bu ikisiyle beraber birleştirirse bayağı faydalı olacağını sanıyorum. Bu tip
Kıymet.